Anladın mı? Okey misin?
Ben okey.
Tamam, utanma kameralardan, alıştın artık.
Oğlum biz doğduğundan beri ben kamera karşısındayım. Bunu sakın unutma. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Taylan'ın Emin'den aldığı yeni i20 N ile karşı karşıyasınız.
Ne?
Alır almaz ilk iş folyoları sökeceğim.
Çünkü Emin kıyamadı. Dedi ki ben satın alayım, ben çıkartayım dedi. Yapacak hiçbir şey yok.
Şimdi mi? Şimdi başlıyoruz.
Nereleri söküyoruz?
Ne?
Nereleri söküyoruz?
Abi zaten kaputla tavan var dışarıda. Sonra içeride de poşetleri sökeriz.
Asıl laf araba yeniyor amına.
Her yerinde mi oğlum araba?
Ha, onları yakından alacağız işte.
Şöyle yapacağım.
Tamam, yakından alacağız.
Sesi duyacaksınız.
Tamam. Gel şimdi yanıma da. Oğlum kamera aç.
Tamam kanka, şu anda
Yaparsın, ne olacak?
Gelecek, bipleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gökhan'ın dükkanında Black Detailing'de i20'nin kutu açılışını yapıyoruz. Yani araba şu an 1000 kilometre oldu. Ben 1000 kilometre böyle gezdim. Artık ısrarlara ve toplum baskısına dayanamayınca sökmeye karar verdim. Gökhan
bayi yeni alacak herhalde. Öyle bir şeyler duydum.
onu Ferrari yapıyormuş, Hyundai değil. Ucundan tutarsan, Taylan sen de yaklaşabilir misin?
Zaten sadece köşeleri bu.
Kapalı.
Aynen.
Yarın açık.
Yarın açık. Taylan yaklaş da sesini al. Buyurun beyefendi.
Bu önceden sütyendi. Yaklaşık 2000'li yıllarda sütyen diye geçiyordu.
Ve galiba Victoria's Secret üretimi bunlar.
Yok o <laughs>
Biliyorum oğlum, biliyorum. İngilizcesi bura. Arabalara sütyen dedi. Ama sütyen daha çok buraya yapılırdı. Tamponun en ucunda.
Farlar ve tamponu kanka.
Bu plastik diye burayı yapmamışlar. Burası ama metal olduğu için orayı kapatmışlar.
Evet. Yurt dışında hala var değil mi?
Evet evet. Hatta Ankara'da bir tane 911 öyle geziyor. Buyurun.
Şöyle direkt şöyle açalım kanka, arkaya doğru.
Tamam. Taylan sesi yakından alabilirsin. Teşekkürler. Onu durdurabiliriz artık şimdi.
Biz bunu saklayacağız arkadaşlar.
Küçükleri sökerken de yakından çek.
Onlar, ha o da olur. Onlar için bunu da getiriyorum.
Ha, onu götürüyorsan.
Ben bu çocuğa çok kızıyorum. Çekiyor musun?
Yalnız siyah tavan güzelmiş ha.
İşte bunu normalde korumak lazım. Bu çok çabuk çizilir. Piyano bilek ya.
Kim çizecek?
Yok öyle değil. Mesela hani şu kapı çıtalarındaki B sütundaki şeyler çiziliyor ya.
Tamam. Bu arada bence bu piyano değil, metalik siyah.
Piyano bilekler.
Renge baksana. Bu bayağı simli. Renk bayağı simli.
Evet, piyano bilek değilmiş. Ne bileyim, nereden bilelim anasını satayım. Sökmüyorsun ki.
Gökhan'cığım şu kapıdakine özel istek. Sen sök. Çıkart o sesi bize. Şimdi onu dükkanın bir yerine koyabilirsin <laughs> anı olarak.
Bunu saklayacak mısın?
Şimdi içine geçelim arkadaşlar.
Bu tarafta var mıydı?
En keyiflisi bu.
Sökeceğiz mi?
Sökeceğiz ya.
Ver bunu ben sökeyim.
O keyfi bana yaşatırsın diye düşünüyorum. <laughs>
Al.
Şu sese bayılıyorum ya. İşte bu bebeğim.
Burada yok.
Yok.
Aslında var da. Kanka bunu var da bunu sökme bence ya.
Dursun mu?
Bence bu dursun. Bunun üstündeki dursun.
Tamam.
Şurada da var.
Evet, onlara da geliyorum sırayla. Koltukları da sökeceğiz. Elime yap.
Bunu sökme. Şöyle ver ben böyle vereyim.
Aynen. Çek gelsin onu. İşte bu. En logosu bebeğim. Gördün mü logoyu? Şimdi asıl keyifli kısmına geliyorum. Çok az sesle çıktı.
Yukarıdakileri de sökeyim mi?
Bunlarda hiç ses çıkmadı. Bu beni üzdü. Onun altında da var onların. Taylan. Oğlum sesim buraya geliyor. Aha. Aa işte.
Hatta şunu iyice bir bastırayım. <laughs>
Hadi bismillah. Tutamadım. Hadi hayırlı olsun. Sök gitsin.
Bence sökelim.
Aynısı burada da var. Galiba bu kadar.
Yok abi.
Başka kaldı mı?
Bence kalmadı. Bakayım. Arkalar kaldı.
Arkada ha, koltuklar, onlar da sökülü. Arkadaşlar Gökhan'ın en sevdiği sıfır araba soymaktır.
Bir de kötü PP çıkarttı.
<laughs> İyi lastikli mal koymuş mesela.
Evet arkadaşlar, Emin çok hızlı olduğundan dolayı sürekli bununla geziyor.
<laughs> Takipçilerim benim o yüzümü bilmiyordu.
Tanınmayı pek sevmiyor onlar.
Haydi hayırlı olsun.
Aynen, Allah kazasız belasız inşallah.
Amin cümlemize.
Böyle bir şey çıktı, bu ne?
O GoPro'nun kablosu. Bunu ucuz PPF isteyen olursa diye çöp kutusunda saklıyoruz. Birine 50 liraya yaparsın artık onu.
Ya kanka bizim öyle kötü işler işimiz yok.
Bence o çok iz kalacak gibi duruyor.
Bence bu durabilir aslında bu tarz şeyler.
Onlar çıkıyor muymuş?
Evet.
O kontrol şeyi zaten sticker'ı.
Abi çok ilginç ya onlar. Diğerlerini söktün mü?
Evet.
Dost başa düşman ayağa Taylan.
Sökeriz.
<laughs> Arkadaşlar sök sök bitmiyor.
Taylancım sonra da pedalları söker misin?
Aa evet.
Onu bir de sökmeyince iz yapıyor biliyor musun?
Değil mi?
O pisleniyor ya. Ondan sonra çıkartamıyorsunuz onu.
Asla unboxing yapamıyoruz.
<laughs>
Yırtalım abi.
Sanki onu yerinden çıkartsan o kayıp gelecekti.
Yok, şurada şey var ya.
Yok. Şöyle. Bu.
Mesela yani.
<laughs> Ama katladığın için gelmiyor.
<laughs>
Şimdi diğerini insan gibi sökersen.
Gökhan sövüyor arada dükkanı kirletmeyin diye. Sıfır sabır.
Aynen bu işte yoksun ya.
Alışık değilsin kardeşim ondan.
Şimdi onu gene yerinden çıkar. Tam olarak adamsın. Şimdi pedallar için yanına geliyorum. Rahat edemedin ama.
Biraz zor olacak gibi.
Ben uzanayım istiyorsan.
Uzanabilirsen.
Hoppala. İşte krom bebeğim. Güzel duruyormuş. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Gökhan ve Taylan size de ayrıca teşekkür ederim. Bana yardımcı olup dükkan açtığın için. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yarın da ilk yıkamasını Valet Pro ürünleriyle çift kova yıkayacağız. Onu da ayrı bir video olarak çekeceğim. Görüşmek üzere.
Bu çocuğun arabası çok kötü.
Harbi mi?